Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Subnautica'ya başlayacağız. Güzel bir oyun. Daha önceden oynamışlığım var. Oyunu biraz biliyorum. Neyse hadi başlayalım. Evet, devam etmek için bir tuşa basın. Basıyorum. Düşüyoruz. Evet, oyunu bayağıdır oynamıyordum. Bir dakika. Güzel gözüküyor şu anda. Fırlatılıyor. Evet, şu an patlayan gemimizden indik. Oo. Çok eskiden oynadığım zaman bu oyunu iyi bir bilgisayarım yoktu ve hiç bu kadar güzel bir patlama efekti yoktu şu an. Çok güzel gözüküyor. Oo! Normalde <laughs> ölmem lazım yani böyle bir şey olunca ama Allah'tan kafamızda garip ölümsüz bir kask var. Sıkıntı olmadı. Evet. Evet. Müzik çok iyi. Ateş oyunu kastırıyor. Söndürmem lazım hemen. Tamam. Şimdi tab'la envanterimizi açıyoruz. Altera. Altera. Hep böyle bir bekleme ekranı gelmiyor Allah'tan. Envanterimiz falan filan her şeyi buradan hallediyoruz yani çoğu şeyi. Küçük değil ya, kocaman yarık açıldı kafamda bildiğin. Arkadaşlar bu videolara o kadar emek harcıyorum. Bir like atıp abone olsanız ya. Hızlı erişim yuvaları 1 2 3 4 5 işte. Ha tamam. Arkadaşlar hemen çok özür diliyorum bir hemen. Evet. Hassasiyet biraz fazlaydı. Ayarladım onu. Neyse tamam. Burada tıbbi malzeme üreticimiz var. Bu güzel. Sürekli tıbbi malzeme üretecek. Şimdi bizim bir dışarıya çıkalım merdivenden. O ne lan? Garip bir canlı. Hadi bakayım. Abi atmosfer çok iyi. Gerçekten çok iyi. O zaman Aurora yörüngesinden gövdesinden hasar aldı. Nedeni bilinmiyor. İnsan yaşam belirtisi algılanamadı. Yani bir tek ben yaşadım herhalde şu anda. Oo. Ya abi direkt altımda da çıkmazsın be. Neyse dur. Çok güzel. Hah, kireçtaşı. Titanyum. Güzel. Bunda başka bir şey var mı? Silah hızlı yüzülmüyor mu ya? Yok. Tamam. Yemek. Heh, gözcü aldık. Şuradan kese balığı. Tamam. Kese balığıyla su yapacağız. Oksijen. Garip sesler çıkarıyorlar. Abi bunlar çok tehlikeli ya. Onlar sıkıntı şeyler. Burada metallerimiz var burada. Onları alalım. Bunlardan titanyum alıyoruz. Çok güzel oluyor. Da. Allah belanı versin. Çok korkunçtu. Çok korktum. Gerçekten çok korktum. Gördüm de yine de çok korktum. Şimdi bunun altından bir şey çıkıyordu ya. İşimize yarıyordu o. Hah, mağara sülfürü. Abi bir git. Abi çok hızlı ya. Bizim motor yapmamız lazım bundan düzgünce kaçabilmek için. Oyun dediğim gibi biraz biliyorum ama bir dakika. Allah. Şunu bir kullanalım. Öldük yani neredeyse. Şu mağara sülfürünü aldık değil mi? Evet. Bu bize sanırım yanlış hatırlamıyorsam şeye yarıyordu. Onarım aracı yapmaya yarıyordu. Kuvarslar çok güzel. Bunlardan cam yapacağız. Allah. Öldük. Kaç. Aa, vallahi dojladık lan. Orada biraz daha kuvars vardı. Onları toplarsam güzel olur. Ve bayağı büyük bu mağara. Her yerde şu yaratıklardan var. Patlayan yaratıklardan. Bu arada iki tane bakır bulduk. Güzel oldu. Bu ne bilmiyorum. Bu ne? Delikli balık. Gerek yok şu anda. Yaratıklı yumurtası. Bunu şimdilik almayacağım. Aha, altın bulduk. Gümüş çıksaydı keşke ya. Gümüş bundan çıkıyordu diye hatırlıyorum ama.
Allah belamı. Oksijen oksijen anladım, dur. Tamam. Güzel. Şimdi bir base'imize bir girelim. Şimdi öncelikle bir yemek yapalım. Gözcü yiyeceğim. Hatta iki tane yap. Doyalım. Tam doyalım böyle mis gibi. Bir tane de su yapalım. Direkt fullenelim. Şimdi kullan, kullan, kullan. Çok iyi. Şu an mis gibiyiz. Şimdi bizim öncelikle yapmamız gereken şey bıçak ve tarayıcı. Şimdi tarayıcı pil istiyor. Pil nereden? Silikon kauçuk 100 suyu sonu salkımıyla yapılıyor. O kolay. İki tane asit mantarı. Tamam. Asit mantarından bol bir şey yok. Gidip toplarız. Animasyonumuzu da görüyoruz. Hava kararmadan hemen şuradan da şeyi alalım. Burada sarı şeyler vardı. Adını unuttum onların. Onlardan alırsak bıçak da yapabileceğiz. Allah belanı. Lan bunlar büyümüş mü? Bunlar eskiden bu kadar büyük değil.
Büyüdüm, büyüdüm, Pınar'la büyüdüm.
Titanyum. Ver abi. Lan ver. Heh. Büyümüşler herhalde. Abi. Burada da var. Oo, her yerde kaç. Oğlum her yerde var lan. Bunların doğma şeyini arttırmışlar herhalde. Eskiden hiç bu kadar fazla değildi. İki tane alıp gideceğim abi. Kaç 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 kaç. Bir tane daha alıp alsam yeter. Tamam. Başka alma. Koş koş koş. Lan kireç taşından bakır çıkarsa titanyum çıktı. Tamam. Başka kireç taşı falan var mı? Yok gibi gözüküyor. Neyse. Hadi dönelim. Evet, geldik yuvamıza. Şimdi öncelikle iki tane asit mantar almıştık. Buradan bir pil yapalım. Ve aletler kısmından tarayıcıyı yaptım. Silikon kauçuk yapalım bir tane daha. Ve buradan da hemen... Aa, bunu yapabiliyoruz. Bir dakika. Önce bıçak, sonra onu yapalım. Abi oyunun ilk dakikalarından bu kadar gelişmek gerçekten çok iyi bu arada. Bu arada şu titanyumlarla hemen şey yapalım. Dönüştürelim, kalmasın. Tamam. Şimdi bıçağı 1'e, bunu 2'ye, bunu da 4'e atacağım. Bunu 2'ye, bunu 4'e, bunu da 3'e atacağım. Sen. Evet. Güzel. Onar bakayım. Sağ tıkla mı? Ha. Evet. Durum iyi. Şu buharlar giderse çok sevineceğim. Sen. Telsizi de hemen onaralım. Evet. Anlıyorum. Evet arkadaşlar, kısacası diyor ki gelmeyeceğiz. <laughs> Aa, dur, sıradan oksijen tüpü yapabiliyoruz. Hemen yapalım. Şu artsın. Çok güzel. Allah. Bu ne be? Bıçak. Emanet. Neyle vuruluyor? Sat mı? Ha.
Niye her şey sağ tıkla acaba? Tarayıcı. Tarayıcı oyundaki en önemli eşya. Yani ben öyle düşünüyorum en azından. Tarayıcı olmasa çoğu eşyayı yapamıyoruz. Şimdi tarayıcıyla şuraya gidiyorum ki tarayacak bir şeyler belki vardır diye. Evet varmış. Abi arkadaki ses yani gerici. Burada işaretleyicinin şeyi var. Ben oksijen bitmeden burada bir su altı motoru parçası bulursam iki tane var da tadından yenmez ha. Abi kapkaranlık oldu. O ne? Abi o ne? Oyun. Aha bir tane bulduk. Bir tane daha bulursak su altı motoru yapabilir ve çok hızlı bir şekilde etrafta gezebiliriz. Ama çekim tuzağı. Bundan bir tane daha bulursak iki miydi? Aynen aynen, bir tane daha bulursak çok güzel olur. Balıkları çekiyor böyle. Döner koltuk bu ev için. Burada daha fazla bir şey yok gibi. Ben bir hemen oksijen alıyorum. Abi bir tane daha yok mu be? Şunu da tarayalım, ne gerek var. Hemen bir tane daha bulmamız lazım. Sağlıklı. Burada metali niye tarıyorsam bilmiyorum. Belki işimize yarar. Burada bir şey nefes alıp veriyor herhalde. Abi buralar çok... Bu ne abi? Hiç kargo kutusu yok mu ya? Kargo kutusu bulursam güzel olur. Aa bayağı uzaklaşmışız lan. O ses ne? Abi benim tek isteğim bir tane kargo kutusu ya. Başka bir şey istemiyorum. Kargo kutusu. Şuralarda var. Evet. Buradan çıkarırsak iş tamamdır da bu ne lan? Oha. Sanki gezegen çarpacakmış gibi buraya. Biraz derinlere gidiyoruz. Şu biyomun bir özelliği var. Orada arkadaşlar Seamod parçaları çok bulunuyor. Seamod ne derseniz arkadaşlar denizaltı. Abi gerçekten kargo kutularının içinde bir tane bile bir şey çıkmadı mı? Allah. Aha çıktı. Abi ne beni ısırdı? Su altı motorumu aldım. Benim için yeter. Başka bir şey istemiyorum. Belki şuradan titanyum alırım. Ama burada başka yapacak bir şey kalmadı. Gidebiliriz. Tamam, çok güzel. Yani oyuna daha yeni başladık sayılır ve bu kadar eşya toplamamız gerçekten harika. Şimdi gönül rahatlığıyla gidebiliriz. Öyle yapınca enerji gidiyor mu lan? Gitmiyormuş. Aa, bunda mı enerjisi var? Hayda. Bunun enerjisi yok diye biliyorum ben. Evet. Geldik yuvamıza. Telsizde hala bir şey yok. Şimdi sen ne istiyorsun? Yağlayıcı, bakır tel, pil. Yağlayıcı yapabiliyorum. Bu bölümde su altı motorunu da yaparız. Ondan sonra videoyu bitiririz. Şimdi benim bakırımın olması lazım. Aynen. Bakır tel ama yapamıyoruz çünkü yeterince bakırımız yok. Şimdi bana iki tane asit mantar, şunu ver öncelikle. Bana bunları ver. Şimdi burada bir yerde hiç böyle istediğim o kireç taşından var mıdır? Bir git ya. Abi hayır. Oo çok vurdu. Çok vurdu. Hiç burada kireç taşı denilen şey yok ya. Bunları kırabiliyorduk herhalde. Aynen. Kırıl. Lan kırıl. Kireç taşı var mı? Kireç taşı. Tamam, 30 saniyelik şey kalmış. Biz bir hemen oksijen, hemen oksijen. Şöyle Tamam, geri kalanını harcamama gerek yok. Şuradan belki kireç taşı. Şu anda 2 tane bakıra ihtiyacım var sadece. 2 tane bakır da bulursam benden iyisi yok şu anda. Aurora'nın yakınına gitme diyor. Zaten gitmeyeceğiz. Oyunun daha başlarındayız. Ağzımıza vururlar. Şurada metalleri alalım. Burada bir yerde de bizim kireç taşı bulmamız lazım. Bulabilirsek çok güzel olur. Aha, bakır çıksın lütfen. Çok güzel. Bir tane daha bulursak bakır, su altı motorunu yapabiliyoruz. Kesin var ya şu, yani 1000 kere gördüm. Kaçırdım ama görmedim. Siz de kanser oldunuz. Mağarada aha altın, gümüş çıksın. Kurşun. O bir tane daha var. Gümüş. Çok güzel. Gümüş bizim için çok iyi oldu ve bir dakika. Ama titanyum çıktı. Allah. Ölmek istemiyorum. Bas. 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 Çok güzel. Evet şimdi mağara sülfür var mı? Yok. Bu mağara bitmiştir. Benim için gerekli her şey. Aha. Hadi bakalım. Bismillah. Çok güzel. Gelsin metaller ve bir tane de mesajımız var. O mesajı da okuruz ve videoyu bitiririz. Eşyalarımızı yaparken bu olsun. Evet, çok gitmeyin diyor yemeğiniz olmadan. 5 kilometreden öteye gitmeyin diyor yemeğiniz olmadan. Lan şu tüm hurda metalleri bir titanyum yapayım. Valla oyun çok sarıyor ya. Bir şey yapmadan duramıyorum. Buraya hepsini boşaltabiliriz şimdi. Titanyumların hepsini boşaltalım. Ondan sonra bir sürü kuvarsımız var. Kuvarsları da boşaltalım. Şu kurşunun altını tutam, sadece kurşunu. Ve son olarak arkadaşlar belki bilmeyenler vardır. O yüzden bir şu su altı motorunu da göstereyim arkadaşlar. Bu arada sürekli ESC'ye basıyorum da umarım sıkıntı olmaz. Su altı motor arkadaşlar böyle bir şey. Sizin hızlı gitmenize yarıyor, bakın şöyle. Böyle bir şey işte. Bir tane de gözcü alıyorum.
Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tür videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.